Muzaffer hocamla beş dakika konuşalım bölümü hocam.
Tabii ki. Tabii ki.
Hazırsanız başlıyorum sorularıma. Ee, ekonomik olarak sıkıntılı günler yaşadığımız, ülkece zor günlerden geçtiğimiz bu dönemde bir yatırım tavsiyesi verir misin bu arkadaşlarına?
Herkes hazır. Maalesef, maalesef. Doğru. Şimdi yatırım tavsiyesi vereyim tabii ki. Öncelikle en son söyleyeceğim, ben baştan söyleyeyim. Beyaz Rusya rublesi. Neden diyeceksiniz? Neden diyeceksiniz?
<laughs> Evet hocam.
Bakın bugün Belarus'ta Zafer Günü vardı. Sovyetler Birliği'nin biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Alm- Almanya'sını mağlup etti. Bugün kutlandı dokuz Mayıs'ta. Her türlü etkinlik, futbol olsun devam ediyor. Dünya durmuş şu anda. Dünya ülkeleri durdu. Belarus çalışıyor. Bakın Bela- Beyaz Rusya rublesine kesinlikle yatırım yapın. Ben bu kadar söyleyeyim.
Hmm. Beyaz Rusya <laughs> rublesi. Peki para birimleri ruble mi hocam Beyaz Rusya'nın?
Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi ben Rus diye ruble diye attım direkt. Ona baksınlar Google'dan başka bir ismi varsa. Ama Belarus'ta kesinlikle fabrikalar çalışıyor. Her türlü etkinlik devam. Tüm hızıyla akıyor ekonomi. Beyaz Rusya rublesi.
Peki hocam, teşekkürler. İkinci bir sorum.
Tabii.
Male, madem koronaya geldi konu.
Hı hı.
Ercüment Ovalı şu an ne yapıyor?
Tabii. Şimdi Ercüment Ovalı konusunu daha önce ben anlattım burada.
Tamam.
İstiyorsanız bir daha anlatayım aynısını. Çünkü bu Ercüment Covid on dokuz ne demiştik o zaman?
Lütfen.
Bunun bir maskesi var değil mi?
Ne demiştik hocam? Evet.
Korunuyorsun N doksan beş.
Evet, evet, evet.
Doğru mudur?
Doğru, doğru.
Bakın. dokuzda beş al ortalamasını.
Yedi.
Topla ikiye böl A artı B bölü iki.
Yedi.
Ne yaptı? Kim abi bu ilacı çıkaran? Ercüment. Kaç harfli?
Yedi. Sekiz.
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 sekiz. Bak bir dakika, büyük resmi görmek lazım. Atlamamak lazım. sekiz. İlacın adı ne? Dornaz. altı. Al ortalamasını.
Yedi.
yedi. Son soruma geliyorum.
Evet.
Bu, bu ikisinden bir şey yine çıkaramadınız büyük ihtimalle. yedi, ikisi de yedi çünkü. Neyse. Dünyayı yöneten kaç aile var? Kaç aile var abi?
<laughs> Yedi.
Ben size söyleyeyim. Sen söyledin yedi.
Yedi hocam. Yedi.
Ben bu, bu kadar abi. Daha fazla konuşmayayım. Geçen de konuştum bunu. Yayından atıldım. Bilgisayar bozuldu. Bir şey oldu. Fazla girmeyelim yani. Detaya girmeyelim.
Ama belli yani. Belli, anlayan için her şey açık.
Teşekkür, teşekkürler hocam. Bir diğer sorum. Üçüncü soruma geçiyorum o zaman.
Anlayan için her şey açık. Evet. Tabii ki.
Üçüncü sorum hocam. Ee, en kutsal meslek.
Hmm, şimdi bu konu çok tartışıldı. Ben de birçok tıp fakültesi mezunu olduğum için bunlara denk geldim.
Evet hocam. Senin için
Doktorluk diyenler var. Alakası yok. Alakası yok. Doktorluğun kutsallıkla hiçbir alakası yok. Öğretmenlik diyenler var. Yine alakası yok. Öğretmen dediğin dersini verir çıkar. Doktor dediğin hastasına bakar gider. Kutsal ne demektir abi? Ben size soruyorum.
nedir? Lütfen.
Dinsel bir ıı, saygı belirtisidir.
Evet.
En kutsal meslek nedir abi? İmamlıktır.
İmamlık.
İmamlar bu ülkenin en kutsal mesleğini yapıyorlar. Bugün doktor dediğin adam da gidiyor. Burada bir korona morona oldu mu diyor ki imama camiden anons geçelim. Kimse evden çıkmasın. İmam onu da yapıyor. Namazını kıldırıyor. Camiler kapalı şu an, çalışmayabilir. Onu da yine bu adam yapıyor. O yüzden en kutsal meslek de imamlardır.
Kutsal. Evet hocam. Zaten doktordan sonra uğranılan yer neresi? Morg değil mi hocam? Hepimizin son durağı. Oradan da gasilhane.
Aynen öyle. Gasilhane, aynen öyle. Yani imam en kutsal meslek imamlıktır. Bu hala iki bin yirmide tartışılıyor mu bilmiyorum ama sen sordun diye söylüyorum.
Peki hocam.